Arkadaşlar o kadar çok oyun çıkıyor ki artık yetişemiyoruz. Hani her birine de ayrı ayrı video çekmek gerçekten şey değil.
Bizi bitirir bu sefer.
Bizi bitirir.
Beni bitirir.
Ondan sonra bu oyunların da çoğu artık erken erişim gelmeye başlıyor. Yani indie'ler konusunda bir rönesans yaşanıyor şu anda.
<laughs> Aynen öyle.
İnşallah herkes hak ettiğini bulur. Ama biz de biraz bu oyunları boş vermemiş olalım diye böyle üçlü üçlü toplu video paketçikleri hazırlamaya karar verdik.
Toplu bir video yaptık.
İlk üçlümüzden başlayalım abi o zaman.
Abi Hades 2.
Hades'ince girişiyoruz o zaman buna.
Bunun için mi sordun?
Hayır, <laughs> hayır, hayır, bunu hiç sormamıştım ama haklı.
<laughs> Rogue Prince of Persia.
Rogue Prince of Persia yeni çıktı. Biz bu videoyu yaptığımızda daha 2 gün olmuştu çıkalı.
Aynen. Bir de en eskisi aslında bu. Bunu en sona koyduk. No Rest for the Wicked.
Evet, bu da muhteşem bir oyun. Ben Hades'le gireyim.
Gir bence. Ona ayrı video yapmak çok iyi olurdu ama.
Tabii şöyle yapalım. Yani erken erişim oyunu da olsa şu anki hali için bir değerlendirmede bulunacağız oyunlar için.
Hı.
Bunlar da şey olacak erken erişimdekiler için hemen alın. Yani şu anda vereceğiniz parayı hak eder. Gelecekteki zamlardan da kendinizi korumuş olursunuz. Bekleyin.
Alın. Bekleyin alın.
Bekleyin veya gözlemleyin.
<laughs> Bekleyin alın.
Yani seviyorsanız almayın şu anda diye diyeceğiz.
<laughs> Veya almayın. Aynen.
Yani belli ki yani seçeceğimiz bu kadar oyun bolluğunda alın diyeceğimiz oyunları seçeceğiz.
Evet.
Hades 2'yi koşa koşa alın. Yani ne yaptılar bilmiyorum zaten.
Bence de bu arada ya. Onu bitirdik.
Herifler beta testi kapattı, oyunu açtık erken erişimde dediler. Herhalde sıfır hata falan buldular. Yani content eksikliği var.
Artık o sıkıntı. Oyuncular daha fazla istiyor yani.
Dibine gelemedim ben.
Hı.
Ama yani ilk oyunu iyi yapan her şey var ve fazlası da var. Yani ilk oyunla lore olarak minik bağlantılar var. Dibine gelmedim henüz yani öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ama savaş mekaniği olarak ondan sonra kendini geliştirme, işte tanrılardan gelen güçleri alma falan filan hepsi yerli yerinde. Bunun üstüne kart sistemi eklemişler. Yani level atladıkça, belli şeyleri topladıkça, işte crafting materyalleri topladıkça belli güçleri ve kartları açıyorsun.
Hı hı.
Onlarla kendini daha fazla güçlendirebiliyorsun.
Böyle roguelite 3 kart seçtiğin gibi mi yoksa?
Evet. Abi şöyle ya, bir grid var.
Tamam.
Solda 1 yazıyor. Sonraki onun komşu kartlarında 2 yazıyor. Sonra 3, 4 falan diye gidiyor. Yani o yanlış hatırlıyor olabilirim. Crafting'de değil de başka bir şeyle açılıyor olabilir onlar. Ama oradan aldığın güçler oyunun değiştirecek özelliklere ulaşmanı sağlayacak. Ben oyunu yaklaşık 2,5-3 saat kadar oynadım.
Hı.
Tek batında bu ama yani neymiş diye aldım. Ben erken erişim oyuna para vermeyi çok sevmem. Kod falan gelirse şey yaparım ama direkt Hades 1'e çok geç girdiğim
Hades 2 çok iyi bir istisna bence.
Evet.
Ne oldu?
Ya, cırcır böcekleri.
Hades 1'e geç girdim deyince ses efekti verdi.
Cırcır böcek.
<laughs> Ben onu videoya ekleyeceğim şimdi.
<laughs> Ses efekti verdi Serhat.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Anlam olması için sıkıntı yok.
Arkadan cır cır cır.
<laughs>
Hakikaten bir yerden
Özgür abi sen kulaklık takıyorsun ama o işlevini almıyorsun kulaklığın şu an.
dışarıya geliyor komple.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, Disket Kutusu tam gaz prodüksiyon değerleriyle devam ediyor.
Hades 1'e çok geç girdim, yani full'le geçtikten sonra da girdim.
Ben de öyle.
Benim erken erişimdeki korkum şu oluyor. Yani oyunlara ayıracak belli bir zaman ve belli bir hevesim var. Ve oyunu ilk keşfetmedeki o heves kayboluyor. Content complete, yani tüm içerik olarak tamamlandı demeden önce oynayınca o ilk keşfetme hevesini harcamış olma şey var.
Evet. Kusurlu haliyle tanışıyorsun aslında oyunun.
Yani şu an mesela Hades 2 kusurlu değil. O kadar oyun varken tekrar dönüp bütün content'i tüketene kadar oynar mıyım onu da bilmiyorum. Ama oyun şu tarihte tamamlanıyor dendiğinde yapışacağın kesin.
Kesinlikle döneceksin.
Yani şu haliyle ne kadardı fiyatı? 15 dolar.
Çok uygun. Neden öyle acaba ya?
Yani uçarak kaçarak.
20 de olsa alınacak diye düşünüyorum.
Ben çok hızlı alıştım bu arada dolarla para harcamaya.
<laughs> Senin için sıkıntı yok.
Bir sene önceki halimize, Kasım öncesine bir dönelim istersen, bir bakalım.
Öneriyorum da.
Ama 15 doları da yani havada karada hak ediyor.
Bence de.
İnanılmaz. Ha bu arada oyunu Türkçeleştirmişler. İlginç kelimeler var. Yani daha önce karşılaşmadığım Osmanlı döneminden kalan kelimeler falan filan var. Garipsemedim. Garipsemedim. Sonuçta Lord of the Rings ilk çevrildiğinde şeyde Undead'e namevt dedikleri için çok <laughs> eleştirilmişti insanlar.
Çok iyi abi o. Yerelleştirme budur. Naam evet ha.
Neden olmasın? Yani geçmişimizde kullanılmış kelime.
Çok iyi. Ben kesinlikle buna katılıyorum. Ghost of the Tsushima'da zaten onun da videosunu yapacağız. Onda da böyle yapmışlar. Şahane bir yerelleştirme. Ki normalde bir İngilizce oynarım lümpenlikten değil. Orijinal tüketmek için şu an Türkçe devam ediyorum.
Ya orada da hani çeviride hata olur.
Hades'te de.
Bazen çünkü çok amatörce çevirilerle de karşılaşıyoruz.
Evet.
Benim en sevmediğim şey bir de Türkçe karakter sorunu. Yani bütün fontlar düzgün giderken Ş'ler, Ü'ler böyle ağzı burnu kaymış oluyor.
Şak diye bir yumuşak G böyle. <laughs>
Ondan nefret ediyorum.
Bütün her şeyi mahvediyor.
Evet, o tabii ben nefret ediyorum o font probleminden.
Sende bir de editör dergicilik de var o yüzden. <laughs> Aynen.
Menüde görüyorsam direkt İngilizceden devam ediyorum zaten.
Evet. %100 katılıyorum abi.
Hades 2'yi şu anki haliyle eğer Hades 1'i sevdiyseniz benim gibi koşarak alabilirsiniz yani.
Az oynamışsın ama gözüne takılan böyle beğenmediğin, ya bu şey dediğin bir yer şu an var mı hiç?
Level design'lar fazla küçük geldi bana ilk oyuna göre.
Hadi ya.
Yani düşman miktarı ve çeşitliliği az geldi ama tabii ki yani şu aşamada bunu eleştiririm.
Doğal diyorsun.
Yani şu aşamada level büyüklükleri beni biraz daralttı yani ilk oyuna göre. Ama bence yani şeyle de ilgili olabilir.
Açılır mı acaba sonradan yoksa?
Hani o bölümlerde daha fazla vakit geçirmen lazım. Mesela ilk boss senin öğretmenin. Onunla kapışıyorsun falan.
Hı hı.
Oraya kadar gelen ki bölüm önceki oyunda şeydi. Hani önceki oyunda da dardı.
Hı.
Ondan sonra ilk boss mesela 10.
Öyle hatırlıyorum.
15. karşılaşmadan sonra ilk boss'un yerine Başka bir şey. O korunaklı alandaki Sanctuary'dekilerden biri çıkıyordu. Şaşırıyordum falan.
Hı.
Öyle sürprizler olacağına da eminim burada. Burada mesela bir tane tatlı örümcekçik var. Ondan kendine kıyafetler alıyorsun ama kıyafetler belli kurallar çerçevesinde o sana şeyi avantajlarını sağlıyor.
Hı. Bir şartları karşılıyorsun ki nimetlerine yararlanabilesin.
Ha yani çok da çok dayak yersen mesela onun şeyi gidiyor falan, özelliği gidiyor gibi şeyler var.
Hı.
Çok detaylı bir oyun.
Detay detay. Hı.
Yani gerçekten insanın gözlerine bayram ettiren, oynamasından müthiş keyif alınan bir oyun. Zaten Hades 1'i alıp yani bu şey değil, yepis yeni bir oyun değil.
Lore'u güzel.
Wow ne kadar şey demeyeceksiniz. Hades 1'le de dediğim gibi hikaye bağlantısı var bir yerden.
Hı hı.
Çok daha netleşeceğini düşünüyorum ama bu oyunlar roguelite yani şey hikayesi için de çok oynanacak bir şey değil. Ben dediğim gibi hikayeyi seven, hikaye tutkunu insanlara da sağ olsunlar güzel bir hikaye sunuyorlar ama.
Çok iyi bir devam oyunu der misin şu anki için?
Şu anki haliyle bile derim yani abartmayayım. Yılın oyunların listesinde görürüz Hades'i bu yıl içinde çıkarsın.
Şahane ya. Şimdi bende mi?
Evet abi, senin oyuna geçelim. Evet.
Tamamdır. Abi böyle No Rest for the Wicked'ı bence her şeyden önce şunu söylemek lazım. Orayı çok seviyorsun değil mi?
Ori'yi seviyorum ama bitiremedim.
Ben de.
İkisini de bitiremedim.
Vallahi ben de. Teşekkür ederim ya.
Çok ilginç değil mi?
Çünkü aşağılanacağımı düşündüm.
Benzer bir şey Hollow Knight'ta da var bende.
Metroidvania hiç sevmem.
Çok yani sevdiğim bir tür olduğu halde bak.
Benim sevmememe rağmen.
Metroid ve
Metroidvania.
Metroidvania'ları severim. Ondan sonra Metroid Dread'i bile bitirmiş bir insan olarak niye bu üçlüde takıldım ve ya şey değil, of çok zorlandım, sıkıldım falan değil. Öyle geçmişte kallar gider ya bazı arkadaş.
Evet ya.
Öyle gitti benden böyle.
Öyle oldu bende de.
Phew diye. Yani çok ilginç. Bilmiyorum neden.
Çok iyi görünmelerine rağmen, bence türü de çok iyi anlamış olmalarına rağmen ben hiçbir zaman barışamadım. Ama yani o kadar iyi öğrenmişler ki Ori'de sanat yönetimidir, grafik tasarımıdır. Yani No Rest'e basmışlar. Bu kadar şahane gözüken bir oyun olamaz.
Ben çok şaşırdım.
O kadar güzel ki yani her noktada şey demiştiniz burada daha önce abi. Yani iki boyutlu bir ekranda artık grafik ne kadar iyi olsa da ne kadar şaşırabiliriz. Gerçi Hellblade 2 bunu sorgulatıyor ama o kadar tatlı ki ışıklandırmasından tut, dövüş animasyonlarına şeylerine kadar ama oyun nasıl?
Hı hı.
Şöyle Diablo ile Souls-like'ı birleştir.
Evet.
Ve birazcık da hayatta kalma koy.
Yani Ori yapan stüdyonun yaptığına ben kesinlikle inanmam.
Heh. Aynen.
Çünkü görsel stil olarak Ori çok daha böyle masalsı ve hani 2.5D yandan görünüşürken bu direkt Dishonored'ın görsel stiliyle kara şey suratlar falan, Dishonored'ın o şeyler vardı ya, büyük eller falan.
Evet. Abi %100 karakterlerin proporsiyonları falan tam diyecektim onu. Böyle büyük eller. Ya süpersin. Aynen tam bir sana diyecektim.
Nasıl bir switch böyle art stilinde pat diye dönmüş adamlar ve cuk diye ilk seferden de tutturmuşlar.
Evet. Çok iyi oturmuş. Ve dövüş mekaniklerini de çok iyi kotarmışlar.
Evet. Ha, ben de oynadım. Sen daha fazla oynadın benden.
Hı hı.
Ben 1-2 saat oynadım. Tabii oyun yine erken erişimde olduğu için bir takım sorunları var. Mesela sana da yazdım WhatsApp'tan. Orada da videosu dönüyor <laughs> bir yandan. O ona bakıyor.
Arkana da açtık interaktif.
Yani ben kitlenirim abi, karşıma ekran koymaman yok yok kalsın.
<laughs> Kapatayım mı abi? ADV'de.
Kayboldum oyunun başlangıç areasında, bölgesinde kayboldum.
Ben de.
Acaba dedim hani oyun roguelike birazcık da Souls-like olduğu için mi böyle kayboluyorum?
Hı.
Elden Ring de elinden tutmuyordu.
Hani bir yere gidiyorsun ve bir şey yapamıyorsan başka bir yere gidiyorsun. Başka bir yere gidiyorsun.
Evet.
Ta ki bir şey yapabilene kadar. En büyük keyfi oydu. Böyle mi acaba bunun yapısı deyip kenarda bıraktım. Ama müthiş keyifli. Yani efektler, yani görsel olarak yine müthiş bir erken erişim oyun diyemeyiz.
Çok öyle, çok.
Ben büyücü oynadım.
Aa, öyle mi?
Emin değilim. Elime çünkü asa aldım ve asayla fireball atmaya başladım.
<laughs>
Kılıç aldım, kılıçla vurmaya başladım. Galiba class seçimi yok muydu o şeyde oyunda?
Öyle, aynen öyle misin? Ben double hand sword'la kılıçla gidiyorum. Her oyunda öyle giderim ben.
Ha?
Strength stamina kastım.
Sıkılmıyor musun?
Hiç sıkılmam abi.
Gerçi ben de her oyunda büyücü açıyorum ya.
Göpçük diye öyle vurmayı.
Çok değişik büyüler.
Aynen.
Ya kılıç ne kadar değişik olabilir ki? Hani en fazla topuza dönüşür.
<laughs>
Topuzla blunt vurursun ama büyü çeşitleri bana daha zengin ve keyifli bir oynanış sunarmış gibi geliyor.
Ya katılıyorum ama ben nedense sürekli barbar Viking tarzı gitmeyi çok severim. Şöyle düşünüyorum bu arada. Elden Ring gibi oyunlarda Souls-like'lar onu yapamadın, bu tarafa git kısmı çok iyi çalışıyor ama daha böyle koridor koridor olduğu zaman bir de backtracking'e çok zorladığı zaman elden tutmaması kötü oluyor. Burada da o olmuş.
Çünkü Elden Ring değil onlar.
Evet abi. <laughs>
<laughs> Sen kendin kaşındın buna.
Ya biraz basit girdim.
Oyunun şeyini fark ettin mi ama çok serbest. Yani tırmanabiliyorsun, fıtı fıtı çok dar yerlerden duvara sürüne sürüne gidebiliyorsun falan filan.
Evet. Platform şeyleri var. Yani geçiyorsun aynen.
Gidemeyeceğini zannettiğin yerlere gidebiliyorsun o yüzden oyunu oynarken. Ama dediğimiz gibi bizim cahallığımızdan ben biraz başlarda takıldım.
Hı hı.
Fiyatı da bir tık pahalı, 22 dolar. O yüzden bir tık bekle ve görcüyüm ben şu anda.
Ben şu anda yani 600 lira bir oyuna verecekseniz 15 saatlik bir oynanış süresi var. Şu an değil bence. Bence de. Çünkü bazı dengeleme sorunları var ama şeyden yorumlara baktığınızda şeyi görüyorsunuz herkesten. Çok iyi bir başyapıt olabilir bu. Çünkü bak yenilikçi yenilikçi abi yani ARPG ile Souls-like'ı birleştiriyor, Diablo gibi.
Hı.
Çok fazla işte class çeşitliliği var aslında. Yani farklı şeyler kasabiliyorsun. Bir de Allah'ım ne güzel bir dünya. Her NPC ile konuşabiliyorsun.
Hı.
Her NPC'nin ayrı seslendirmeni var. İşte o kılıçtan sıkıldı mı buna geç. Oynanışın tamamen değişiyor. Bir de mesela zor. Burada oynuyorduk. Özgür abi de izledi.
Evet.
Yine önüme düşman at. Yine dövüşeyim. Boss fight çok eğlenceliydi. Burada çok güzel bir cevher var bence. Moon Studios bakarsa olur. Ki Update 1'de de 3 arkadaşla beraber campaign oynama geliyor. Multiplayer PvP geliyor. Artı dengeleme sorunlarını büyük oranda çözdüler.
Evet. Combat'ta şey biraz rahatsız etti beni.
Hantallık var.
Vurduğunda karşı tarafın saldırısını durduramıyorsun. O animasyon devam ediyor.
Evet.
Yani senin kılıç ona dokunduktan sonra sen de mutlaka darbe yiyor pozisyonda bulabiliyorsun kendini.
Yo, durdurabilirsin. Stagger etmen lazım ama. Senin kılıcın güçsüzse durduramamışsındır.
Ha ama kılıç gücünden mi o?
Evet. Scale ediyor strength'ından.
Yani çünkü hani kılıç vururken aynı anda da hani şeyle kalkanla kendini koruma ve onunla işte parry etme animasyonu başlamıyor, oturmuyor yerine yani tam olarak.
Hı hı. Parry'leme.
Demek ki kılıcımın güçsüzlüğünden o.
Ya çift elle al, poise'u öyle bir kırıyorsun ki çok güzel oluyor ama ya rakip tarafın telgraf etme şeyini iyi yapmamışlar. Öyle bir yorum da gördüm. Ne zaman vuracağını bilemiyorsun.
Nasıl küfür işittik biliyor musun?
Neden?
İngilizce kelimeler yani.
Poise'u nasıl şey?
Poise, duruş yani şey, sağlam duruş falan yani.
Duruş. <laughs> Düşmana vurduğunuzda o böyle bir şöyle olmuyorsa o var ya Sana sinyalini vermesi.
Telegraf etmek düşmanın sana vuracağını Gösteren animasyonla bir sinyalini verme.
Aynen. Ha, hiç yok bu arada. Duruyor böyle şak diye yapıştırıyor ama kızıyorsun ona da yani.
Tabii.
Bonfire mekaniği var ya, çok severim ben onu.
Evet.
Öl tekrar grind et. Mesela burada da bonfire yapmışlar ama öldükten sonra düşman doğmuyor tekrar. Onun yerine Fog of War yapmışlar.
Ha, doğru lan.
Yani şöyle.
Evet. Şey, bölümün sisi kapanıyor ve başka bir şey olarak geri mi geliyor, doğru?
Sis kapanıyor. Harita sisi. %100 aynen öyle oluyor. Mesela gezdin, keşfettin diyelim. Orada toplayacağın şeyleri topladın. Başka bir yere gittin. Orası yavaş yavaş kapanıyor. Unutuyorsun yani aslında.
Aslında. Aa, çok özgün bir şey yani.
Geri dönüyorsun. Evet, çok tatlı fikir. Döndüğünde de farklı düşmanlar, farklı itemler veriyorsun.
Ama büyük haritalarda işe yarar mı? Ben Diablo'da geçtiğim yerin bambaşka bir şeye dönüştüğünü görmek istemezdim açıkçası mesela.
İşte orada başta Elden Ring dediği şeyimize geldik. Çünkü koridor koridor olduğu zaman bu çok iyi çalışıyor bence.
Bu oyunların bir güzelliği var. Bir mekanda ilk başta sünepe sünepe oynarken oranın ustası, oranın böyle kralı haline gelme hissiyatını elinden alır mı bu acaba?
Geliyor. Çok iyi. Belki yani şöyle olur ya, işte çok güçlendikten sonra başladığın bölgeye dönüp tekrar kardeş ben geri geldim deme. Bilmiyorum. Zaten gelişim hissi sıkıntılı şu anda oyunun. Elimizden alabilir o dediğin şey olabilir yani. Öyle bir sıkıntısı olabilir ama çok minik.
Bakalım, göreceğiz. Evet.
Daha menüleri çalışmıyor abi oyunun. Onu düşünsünler.
<laughs> Evet, menüler falan çok fena ya.
Yani.
Evet arkadaşlar, beklemekte fayda var şu anda.
Aynen.
Oyunun kötülüğünden değil. Ben yani şaheser olacağına eminim. Belki en önemli, en çok merak ettiğiniz oyuna gelelim. The Rogue Prince of Persia'da yeni erken erişime çıktı. Onu da bir miktar tecrübe ettim. Bu üçlü oyun, üç oyun içinde en erkeni, yani beklemek konusunda en çok hani sizi şey yapacağım, böyle bekleyin iyi olur diyeceğim oyun.
En minna. Ha, a.
İyi bir yere gidebilir. Yani Evil Empire zaten bu türün ustası. Dead Cells'le çok güzel bir şey yakaladılar.
Hmm.
Burada da farklı bir tarz yakalamışlar. Dead Cells'ten bir tık farkı var. Oyun daha dar bir mekanda başlıyor. Yani Dead Cells şeydir ya, girersin, çıkışı bulana kadar keser keser güçlenir çıkarsın.
Hmm.
Burada sağa doğru hafif şöyle açılarak gidiyor bölümler gibi, evet.
Hmm. Huni gibi böyle.
Ondan sonra her başladığında çok güzel yeniden yeniden yaratılıyor. Lakin daha çok erken aşamada. Mesela bazı şu aşamada yani yine düşman çeşitliliği başlangıçta özellikle tutorial kısımlarında oyun bu mu diyeceğin bir şeylik var.
Hangi açıdan öyle düşünüyorsun?
Boşluk, hamlık demeyeyim.
Allah Allah.
Gameplay'i iyi ama daha yeni Prince of Persia oynadık ya. Yani yıllarca da sen de Ubisoft yani elin ayarı ya. Yani yıllarca beklet beklet 3 ay arayla aynı tür iki Prince of at kafamıza yani.
Bir de aynı tür abi, neredeyse aynı türde ya. Ya bir doğrusu yok arkadaş firmanın.
Şey, eşim çok sever. Onunla ilk tanıştığımızda Prince of Persia falan beraber oynuyorduk.
Hadi ya.
Ondan sonra aa, Prince of Persia mı geldi yeni dedi. Ama dedim abi Sands of Time gibi değil yani, gerçek 3D değil hadi ya falan diye üzüldü.
Abi neden ya?
Herkes bak yani herkes bekliyor Sands of Time benzeri bir Prince of Persia'yı.
Ama şey değil yani. Hani bu da kötü bir oyun olmayacak gibi gidiyor.
Değil.
Daha çok bu Hades gibi neredeyse full oyun halde iken erken erişime girmiş biri değil. Çok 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 0.1 versiyonla erken erişime girmiş durumda.
Bayağı beta'ya açmışlar. Açık beta.
Kesinlikle iyi bir oyun olabilir.
Hı hı.
Ama dediğim gibi biraz 2D, Metroidvania tarzı, Prince of Persia açlığımı
Giderdi gibi mi?
ilk oyun giderdi.
Hı.
Yani ilk oyun çok, ilk oyun dediğimizde işte Ocak'ta çıkan, Ocak'ta mı Şubat'ta mı ne çıkmadı.
İlk oyun çok güzeldi abi ya. İlk oyun dediği bir önceki. Neydi onun adı?
Abi ismini unuttum.
Prince of Persia The Lost Crown.
The Lost Crown, Cursed Prince diye geldi aklıma.
Orada da söylemedi, böyle bakıyor hadi bulacaksın diğer diye.
Abi adam şey yapıyor şu anda, gözünden düştük adamın ya, ChatGPT'si.
ChatGPT ya. <laughs>
<laughs> Evet, Lost Crown hakikaten bu açlığımızı gidermiş.
Çok tatlıydı.
Niye 3 ay arayla patküt diye bunu çıkartıyorsun? Bence büyük AAA oyun firmaları da minik minik oyunlar deneyelim de yani böyle Assassin's Creed beklerken açlıktan ölmeyelim kafasına girdiler.
Deniyor. Bir bakalım. <laughs> Bence birkaç stüdyosunda demiş abi yapın tür bu, ikincisini salacağım demiş gibi yani.
Evet. Ha burada mesela buradaki Prince'de şey var.
Çok kötü bu arada.
Duvar arka planda bazı yerlerde gökyüzü var. Hani burada duvar var. Burada sen oynuyorsun. Duvar varsa o herhangi bir duvardan koşarak gidebiliyorsun veya tutunup çok yavaş aşağı süzülebiliyorsun.
Tatlı tatlı şeyler var.
İlginç gameplay mekanikleri oluşturuyor bu. Combat çok şey, daha çok basit halde şeye göre, bir önceki oyuna göre. Dediğim gibi yani erken erişim için çok erken. Fiyatı da 16 dolar. Bekleyin.
Hades'in 15 olduğu bir dünyada
Hades abi, bu üçlemeden bir erken erişime oyun para vereceksiniz.
bence de.
Hades 2 kesinlikle. Prince'i kesinlikle kenarda tutun, beklesin. Daha olgunlaştığı zaman düşünürsünüz. No Rest for the Wicked çok unique bir oyun.
Bence de.
Çok güzel bir oyun.
Kaçırılmaması gerekiyor.
Bu üçlü çok güçlü serimizin. Seriye isim koyma.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Çok iyiydi bu arada. Ama nerenin pikselinde kullandım onu ben.
İyi ki hoş geldin. Öyle mi? Ha, neyse, evet, güzel bir üçlü seçkiydi bu.
Evet abi. Alındı telif hakkı. <laughs>
Siz hangisini alıyorsunuz veya alıyor musunuz? Başka hangi oyunlardan bahsedelim? Aşağıya yazın. Sonraki videolarda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.